Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fasulye deneyi deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Ama benim fasulyem olmadığı için şöyle nohutlarım var. Siz nohut da deneyebilirsiniz. Malzemelerim şöyle minik bir kap aldım ben. Siz daha geniş bir kap alabilirsiniz. Sonra bardakta şöyle azıcık miktarda suyumuz var ve pamuğumuz ve nohutlarımız var. Önce arkadaşlar pamuğumuzdan çok az miktarda alıyorsunuz. Ben aldım. Böyle buraya pamuğu koyuyorsunuz. İsterseniz şu bardağın arkasıyla şöyle pamuğu sağlam sağlam olması için şöyle bastırabilirsiniz. Ben bastırdım böyle, elimle de yardım ettim böyle. Sonra arkadaşlar üzerine birazcık şöyle kaç tane istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben böyle birazcık kabı minik olduğu için 3 tane nohut koyacağım. Siz kuru fasulye de koyabilirsiniz. Bende yoktu. Şöyle bitişik bir şekilde olmayacak şekilde şöyle şöyle koyuyoruz. Şuraları ayrı ayrı koyalım. Evet. Bunu sonra bekleteceğiz arkadaşlar. Birkaç gün içinde çıkacaktır. Evet. Şöyle ayrı bu şekilde yaptık. Şimdi çok azıcık miktarda suyumuz var. Bunu üzerine döküyoruz. Şöyle. Evet. Nemli olacak şekilde koyabilirsiniz. Tamam. Zaten benim azıcık suyum vardı. Elimle de şöyle şöyle bakıyorum. Buralarını da ıslatıyorum. Burası ıslandı. Evet, oldu. Şimdi ben bir miktar daha pamuk alıyorum. Evet, bir hemen şunu kenara koyayım. Bir miktar daha pamuk alıyorum. Hemen hepsini pamuğu çıkarayım. Evet, pamuğumuzun hepsini çıkardım. Şöyle çok azıcık bu kaba uygun bir miktarda yine pamuk alacağım. Hemen şöyle alıyorum. Bir dakika. Kopmuyor da sert. Tamam. Şu kadarcık kopardım arkadaşlar. Bunu geri kalanı koyuyorum. Bunu şöyle birazcık şey yapabilirsiniz. Şimdi ay düşüyordu. Şöyle yine düzeltelim nohutları. Evet. Çok bitişik olmaması için Tamam. Şimdi bu elimdeki pamuğu azıcığını alacağım. Çok fazla olmasın. Şu kadarını bunun üzerine yeniden koyacağım. Bu şekilde aynı. Şu orta, ay arkadaşlar düştü kamera. Şu ortası birazcık boş kaldı. Oraya da minicik bir pamuk, ay Allah, minicik bir pamuk alacağım. Şöyle. Böyle buraya sıkıştırdık. Tamamdır. Şimdi yeniden bardağın arkasıyla bastırabiliriz. Bu sefer çok fazla şey bastırmayalım, azıcık. Tamam oldu. Ay bakın nohutlar çıktı buradan. O yüzden fazla bastırmayın. Sonra da azıcık daha pamuk koyalım o yüzden. Tamam. Oldu. Sonra siz dediğim gibi fazla bastırmayın. Şöyle yaptık. Bunun üzerine tekrardan sulayacağız arkadaşlar. Benim suyum bittiği için hemen su doldurup geliyorum. Suyumu dolduralım. Evet arkadaşlar, suyumu doldurdum. Şimdi ben çok azıcık, çok minnacık şu parçada falan azıcık daha ekledim pamuk üzerine. Yani çok fazla eklemedim. Birazcık dışarıda ıslaklıklar kalmıştı. Bakın şu kadarcık alabilirsiniz ama dediğim gibi siz gerçekten çok bastırmayın benim gibi. Tamam, yaptım. Şimdi suyumu şöyle buraya dökeceğim. Döküyorum. Birazcık karanlık. Şöyle. Dökelim suyu da. Tamam. Döktük. Şöyle elimle böyle böyle yapıyorum. Tamam oldu. Şöyle de yapabiliriz. Düzleşti arkadaşlar. Sonra bunu böyle güneşli bir yere koyabilirsiniz. Sonra bu zamanla böyle çıkacaktır. Ben bir tane denedim. Bir tane de sizlere çekmek istediğim için bir tane de böyle bir tane denemek istedim. Bunu şimdi güneşli bir yere koymaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu güzel güneşli bir yere koyalım. Güneşli bir yer pencerenin şurası vardı. Buraya koyacağım ben de. Ben koyayım, düşer mi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, ben bir tane yaptım. Bunu buraya koydum. Ben bunu da şöyle hemen yanına koyacağım. Koydum şöyle yan yana. Buradan güneş alıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan zaten dışarıdan güneş geliyor. Ben de perdeyi kapatabiliriz isterseniz böyle. Ama ben böyle azıcık açık duracak. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.